Evet, şimdi değerli izleyenlerimiz, bir konu vardı. Bunu bana buradan ilettiler. Onu bir gündeme getirelim. Ondan sonra şunu da ifade etmiş olalım. Bu Zaviye Mahallesi'nde geçtiğimiz günlerde bir kura çekimi oldu. Biliyorsunuz. Burada da bana yazdılar. Zaviye Mahallesi'ndeki kura çekimi sonrası kendilerine ev çıkıyor. Vatandaş diyor ki ne blok üzerinde numara var, ne bize verilmiş işte atıyorum B01 blok bilmem kaçıncı kat falan numara, ne daire kapısı üzerinde numara var. Tam bir keşmekeş içine düştük. Bu konuda bir gelişme yok mu diyor. Şimdi efendim ya gidin de bulun diyemezsiniz. Burada başka bir hikayeden bahsediyorum. Eğer bunu arzu ederseniz size bir cümle gösterelim. Zaviye Mahallesi'nde öyle böyle değil. Koca bir cadde, iki mahalle, Şeyh Bayram dahil 2-3 mahallenin beraber yapıldı rezervi. Çiğdem getir onu bir ekrana. Biz bunu daha önce getirmiştik. Şu gördüğünüz taralı alanların tamamı rezerve. Koca bir cadde, bulvar, her yer gitti ya. Dolayısıyla <clears throat> burada iki tane şikayet vardı. Birincisi dediler ki biz kendi binamızın olduğu yerden değil de daha başka bir yerden bize verilmiş. Sonra Emlak Konut ve TOKİ dedi ki karma torba olduğu için öyle oldu. Nasıl yani? Bunların hepsi anladığım kadarıyla bir torbanın içerisine konmuş. Dolayısıyla aşağı sokak, üst sokak başka bir yerden çıkabiliyor. Şu alanın içerisindesiniz ama aşağıdaki bir vatandaşa yukarıdan çıkmış gibi dediler. Vatandaş ona bir itiraz etti. Yerimizde kalsaydık dedi. Koru komşu dedi, hepimiz aynı yerde olsaydık dedi ki mahalle hikayesi, mahalle kültürü bilmem ne hep onu bahsediyoruz ya. Bir de camsız, penceresiz odaları olan şeylerden bahsettiler. Odalardan, karanlık odalardan bahsettiler. Orada bir şikayet vardı. Şimdi de şu şikayet geliyor değerli izleyenler. Diyorlar ki yani bu alanın içerisinde bize blok ismi veriyorlar, daire ismi veriyorlar ama gidip bulamıyoruz. Lütfen bunu gündeme getirin diyorlar. Zaviye Mahallesi'nde böyle bir sıkıntı geliyor. Bana birkaç kere yazdılar bunu kendi bizim gruptan.
Bunu tekrar buradan ifade etmiş olalım. Burada birkaç da mesajları vardı. Onlardan da bir tanesini özellikle bakmaya çalışıyorum. Bulursam ayrıca okuyayım. Söz değerli izleyenlerimiz. Ama Zaviye'de böyle bir sıkıntının olduğunu bize net bir biçimde ifade ettiler. Bilgi dahilinizde olsun. Peki. Buradan bir seslenişimiz oldu. Meteorolojik bir şeyden bahsetmiştim. Hava sıcaklıkları biraz düştü. Herhalde gece sıcaklığı biraz daha mı düşecek? Dün bir yağmur geçişi oldu. Cumartesi pazarla ilgili olarak da sıcaklık dereceleri artık 6 derecelerde. Evet, 6-7 derece sıcaklık derecesi geceleri. Hatta pazarı pazartesine bağlayan gece 2 dereceye düşüyor. Gündüz sıcaklığı da 20-21 dereceler civarında. Sadece pazar günü 16 dereceye bir iniyor, tekrar çıkıyor. Sonbahar kendini bir iyiden iyiye gösteriyor. Hızlı girdi sanki, değil mi? Daha yani ilk 10 gününden biz Ekim'in 15-20'sini falan çıkarttığımız çok olurdu geçtiğimiz yıllarda. Pazar günüyle ilgili kuzeybatıdan bir rüzgarla beraber bir yağmur var. Benim izlediğim, takip ettiğim iki meteoroloji sitesi var. 3-4 tane de meteoroloji uzmanı var. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Batıya gelen Muğla'yı, Muğla'da çok ciddi bir yağmur yağdı bu arada. Antalya'da çok ciddi bir yağmur yağdı. Seller meller aktı. Buna benzer konu bu defa Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine geliyor diyorlar. Bu cumartesi pazarla ilgili. Mesela Doğu ile ilgili, Doğu Güneydoğu ile ilgili ifade o. Özellikle pazar akşamına dikkat diyorlar. Yani pazar gündüzden bir kapanıklık görülüyor şu anda Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tahmin sitesinde. O gün sıcaklık da 16 derece görülüyor. Akşam saatlerine doğru da gök gürültülü ve ciddi bir yağıştan bahsediliyor. Yağışa çok ihtiyacımız var ama Allah'ım afetinden saklasın inşallah. Öyle ifade etmiş olalım. Değerli izleyenler, son 10 yılda en çok zenginleşen iller sıralaması yayınladı bir araştırma kuruluşu. Ben de dikkatimi bazı şeyler çekti. Şunu alalım dedim. Bir gelsin. Bir bakın son 10 yılda en çok zenginleşen iller hangisi? Kastamonu, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep, Antalya, Iğdır, Çanakkale, Mardin. Ortak özelliği nedir bu illerin?
Bir bakarsanız Diyarbakır için derim, Şanlıurfa için derim, Antep için derim, Mardin için derim. Antalya için fazlasıyla derim. Kaç il var toplam? 9 il var. 9'un 5'i turizm abi. <coughs> Yani Adıyaman bundan bir pay almış mıdır? Bir şey diyemem ama Adıyaman'da da böyle bir şey var, Allah için söyleniyor. Görüldüğü üzere. Kastamonu da kültür turizmi için önemli bir vilayet. Iğdır biraz gümrük turizmi var o bölgede. Çanakkale. Böyle bir durum var. Adıyaman 1546 diye geçiyor. Oradan 2802'ye çıkıyor. Antep'te bir yükseliş trendi var, Antalya'da var. Ama yani onlar son 10 yıl içinde en çok zenginleşen iller sıralamasında benim gözüme hep böyle turizm meselesi takılıyor. Anlatabiliyor muyum? Kendinizi anlattığınız ve kendinizle var olduğunuz, ne kadar bununla yaşadığınız kadar varsınız. Siz kendinizi ifade ederseniz ve ifade ettiğiniz anlaşılırsa olay değişiyor abi. Ya Adıyaman'la ilgili bunu söylemiyorum. Ama Adıyaman ne yapsın garibim? Yani o da depremden çıktı. Fakat şu anda içinde bulunduğumuz durumda tekrar söylüyorum. Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep, Mardin 4. Buna bir de Batman'ı katın 5. 5 vilayet Mezopotamya diye bir dernek kurdular. Komple turizm illerine gidiyorlar. Bir şey daha söyleyeyim. Teşekkürler. Bir şey daha söyleyeyim. Suudi Arabistan Dubai'de gördü turizm olayının ne olduğunu. Yüzlerce milyar dolarlık yatırım yapıyor turizmle alakalı. Petrol işinin bir yerde biteceğini düşünüyor. Doğalgaz falanla beraber. Turizme dönmeye çalışıyor herkes. İlle deniz olmasına gerek yok. Yani başka başka bir hikaye. Bu nedenle bu tanıtım ataklarına karşı koyanlar, herkes işine baksın. Ama bu iş başka türlü bir noktada bizde ciddi bir politika olarak devam etmeli. Az kala bir şey söyleyeyim size. Yani bu meselelere bakışımız açısından söylüyorum. Çevre vilayetlere göre çok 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 daha geride kalabilecek durumdaydık. Biraz daha atak yaparak bazı şeylerin önüne fazlasıyla geçebiliriz. Deprem bizi ama çok etkiledi. Kafa ve mantalite, artık onu aşacağız. Başka çaresi yok. Peki. Zamanımız çok kalmadı.
Ben bir şey söyleyeyim de onun haberini arkadaşlarımız size cumartesi ya da pazar günü aktaracaklar. Bizim de aklımızda kalsın, pazartesi günü söyleyelim. Bizim programımızda Sayın Ramazan Özcan çok önemli bir şey söyledi. Malatya Büyükşehir Belediyesi ve Malatya Ticaret Borsası birlikte çok önemli bir şeye imza atıyorlar. Yaka Mahallesi'ndeki şu Dünya Kayısı Ticaret Merkezi var ya, orada elektronik borsa kuruluyor. İlk kez bizim programımızda ifade etti Sayın Ramazan Özcan. Elektronik borsa, şu bildiğiniz ürün burada standtan akarken pat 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 ihracatçının alım yaptığı, elektronik ortamda bunu sattığı, o aynen kuruluyor. Altyapısı bitiyormuş. Bazı arkadaşlarımız Almanya'da dedi, şu anda bununla ilgili oradaki incelemeleri de bitiriyor. Biz de burada altyapıyı bitiriyoruz. Önümüzdeki aylarda bunu açıklayacağız. Elektronik borsa geliyor dedi. Ne güzel. Bunu arkadaşlarımız o programdan bir alıntı olarak hafta sonu aktaracak. Pazartesi özel konuşacağız. Peki. Finali bu hafta kültür yoluyla yapacağım. Ama ondan önce müsaade ederseniz birkaç cümleyle çocuklarımız çok yoğun bir biçimde spor sahaları falan istiyorlar. Üstü kapalı, güvenli. Kapalı bir sentetik çim saha yapılıyor. Bu konuda da geçenlerde de gördük. Çocuklara özellikle Yeşilyurt Belediyesi ile beraber futbol topu, basketbol topu, voleybol topu, işte ne bileyim eşofman, forma, spor aletleri, edevatları konusunda Malatya Büyükşehir Belediyesi de müthiş yardımcı olmaya çalışıyor. Sami Er Başkan, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Yeşiltepe bölgesindeki bu alanda bir inceleme yaptı. Orayı bir görelim isterseniz. O haberden sonra finalde kültür yoluyla pazartesine bırakacağız gündeme.
Burası bodrum zemin 1, 2, 3 katımız gençlik merkezi.
Vatandaşlara modern ve sağlıklı spor imkanları sunmayı amaçlayan projede kapalı yapısı sayesinde 4 mevsim kullanılabilir bir alan oluşturuluyor. Sentetik çim yüzeyli saha gençlerin ve amatör oyuncuların kaliteli ortamlarda spor yapmalarına olanak tanıyacak. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, yapımı devam eden tesiste incelemelerde bulunarak yetkililerden bilgi aldı. Başkan Er burada yaptığı açıklamada göreve geldiğimiz günden itibaren Malatya spor şehri olacak demiştik diyerek açıklama yaptı.
Bizler geldiğimiz günden beri diyoruz ki Malatya spor şehri olacak.
Sporun kalbinin attığı şehir olacak dedik. Bu doğrultuda sporla ilgili bir hayli yatırımlarımız var. Spor Bakanlığımızın katkılarıyla Malatya'mızda büyük spor kompleksi yapılıyor. Onlarca küçük ve orta ölçekli spor tesisleri yapılıyor. Biz
Malatya'nın birçok bölgesine yapılan spor kompleksleri şehrin önemli açığını kapatıyor.
Evet, yani o üstünden böyle brandası kopup gidecek falan tarzında bir kapalılık değil ha. Çok güzel bir şey olmuş. Kışında rahatlıkla içerisinde spor yapılabilecek falan bir alan olmuş. Çok güzel olmuş. Hakikaten ellerine sağlık, yüreklerine sağlık ilgililerimizin, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda. Kültür yoluyla bitiriyoruz değil mi şimdi bugün? 9 numaralı haberimizde herhalde. Peki, şöyle bir konser programıyla bitirmiş olalım. Ne diyor? Ha evet, bu vatandaşın ismini bir türlü şey yapamadık ya. Neydi bu ismi? Efendim bir daha? Kagoba. Çok düşünmüş mü acaba? Ana baba ismi değil zaten de herif. Neleri kısaltmıştır falan. İşte gençler seviyorlar. Ama mesela herkes bir ismi kafaya koydu. Ya ben mesela Resul Düzdar mesela çok beğenirim. Haluk Levent çok özeldir. Son dönemde mesela Ebru Yaşar çok önde gidiyordu birçok konuda. Albümlerle, şunlarla, bunlarla. Herkesin kendine göre böyle mimlediği konserler vardı. Gençler cumartesi günü Murat Boz'u bekliyorlar. Dün, işte dün evvelsi gün ismi lazım değil arkadaşın konserine gittiler. Söyleyemiyoruz. <laughs> Ondan sonra bugün yine önemli bir konser var. O da gençlerin falan çok tuttuğu Aybüke. Pazar günü aslında iki tane etkinlik var. Bugünden söyleyelim de. Biri kapalı, biri açık alanda. Açık alanda Alişan konseri var. Saat 20-20.30. Saat tam 20'de de pazar günü Malatyalı Fahri Kayahan türküleri üzerinden Cengiz Özkan Usta geliyor. O da Kongre Kültür Merkezi'nde. Bak ikisi de çok önemli.
Yani bir tarafta kapalı bir alanda Cengiz Özkan gibi bir ustadın elinden Malatyalı Fahri Türküleri dinleme şansınız var. Nerede? Kongre Kültür Merkezi'nde saat 20'de. Bir tarafta yine aynı saatte açık alanda Alişan konseri var ki o bir final mahiyetinde. Herhalde kültür yolunun kapanışı olması hasebiyle her gün var ama o gün biraz daha yoğun havai fişekli falan çok enteresan bir görselli bir şeyler olacaktır. Tekrarını bekliyoruz inşallah. Seneye de Sayın Bakanımızdan talebimiz odur. Gördü herkes bir ne olduğunu. Peki, şöyle biraz canlı hareketli bitirmiş olalım. Kültür yolu bu hafta sonu yine hafta içindeki gün içindeki etkinlikleriyle de dolu dolu geçecek. Pazartesi sabahı yeniden birlikte olmak umut ve arzusuyla hoşça kalın diyerek ayrılıyoruz huzurlarınızdan. Kültür yolundan bir haberle hoşça kalın efendim.
Derdim bir yumruk olur içimde, hayat vurur başka başka biçimde. Şu kara düzenin tam da içinde bir düğün var, bir cenaze. Çılgınca bir düşünce alır beni başım.
Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında sahne alan Sagopa Kajmer, Malatya'da on binlerce hayranına hareketli bir gece yaşattı.
Olsa da bir konuşsa, sana beni anlatsa, yüküm ne kadar ağırsa.
Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında Malatya'da konser veren rap müziğin bilinen ismi Sagopa Kajmer, 100. Yıl Kent Parkı'nda sahne aldı.
Yüzünü açar göz kapaklarım, en güzel şiirlerimde kalem adını sayıklatırım. Odamın aletisin, sessizliğine aşığım, derdime çare baytarım yok, dengeme destek tut ki durayım. Şafak güneşin fermanı geçer acı.
Festivalin 5. gününde gerçekleşen konsere on binlerce kişi katılırken Sagopa Kajmer sahneye çıktığı andan itibaren alanı dolduran kalabalık büyük bir coşku yaşadı.
Yine buldum kafan seni dağıtmadan sen onu da. Kalbin yerinden çıkacak, hadi biraz rahatla. Bildiğin şeyleri
Sanatçı Avutsun Bahaneler, Geceler ve Baytar gibi sevilen şarkılarını Malatyalılarla birlikte seslendirdi.
içimde. Hayat vurur başka başka biçim. Kaybetmediğim hiçbir zaman bir düşünce alır beni başımdan. Oyunu kaybetmişim gibi sanki başımdan. Silahı doğruldu ayrılma. Bu kaçıncı şikayetim bilmem. Derdime çare baytarım yok, dengeme destek
Hayranlarının yoğun ilgisi karşısında memnuniyetini dile getiren Kajmer, enerjik sahne performansıyla dinleyicilerden uzun süre alkış aldı.
kaldı yine buldum. Kafan seni dağıtmadan sen onu da. Kalbin yerinden çıkacak, hadi biraz rahatla. Bildiğin şeyleri
Malatya Kültür Yolu Festivali farklı sanat dallarından etkinliklerle, kentte konserlerle dolu günler yaşatmaya devam ediyor.
ama ah, ah.
Başım zindan yok.